Abi bildiğiniz gibi saatleri oynayan bir adamım. Yani saat on beş elli iki. Yani canım şu anlatmak istedi. Videoyu şu anlatıyorum o yüzden. Yani anlatmaya gerek yok. Girelim. Bismillah. Hmm. Abi ben kendim böyle elmasları falan topladım. Hatta sandığa koydum. Buradaki hepsini topladım herhalde. Ve şurada şöyle bir kapı gibi bir şey yapılmış. Belki buraya kapı koyarsam bir şey çalışır diye düşündüm. Deneyelim. Arada zaten tahtam var. Odunlarım bayağı var yani. Abi. Şunu şuraya koy bir dakika. Bir de burada creeper kafası var mıydı? Bir de burada kanlar var artık. Kan yoktu daha önceden. Abi kanlar mezarı gösteriyor. Şuraya bir tane koyayım. Bir tane de sandığa koy. Ne düşündüm biliyor musunuz? Ben bu, bu em, kostümü giyersem ve ben bunu kafama takarsam, aynı kostüm ben biliyorum. Klasik kostümü biz, benim şu an oynadığım oyunun. Yani direkt ben şey yaparsam, kafası şey yaparsam olmaz. Ben direkt bunu kafama takarsam yani kandırabilirim. Ya da bu creeper kafasını kullanabilirim. Evet, bu creeper kafasını kullanarak kendimi belki beni ifşalarlar falan abi. Ben ne olur ne olmaz böyle durayım. Kim olduğumu bilmesinler.
Over here.
Oh no, oh no, oh no, oh no.
Come here, boy.
Ya yeter.
Sister, I need you to come help me. I'm almost caught.
Your sister is not.
Aa, tamam. Böyle hem kendimi ifşalamamış da olurum. Yani biri beni ifşalar belki şey yapar gelir midir? Dikkatli olmam gerekiyor. Bir şey düşünüyorum. Mezarı kazarsam ne olur? Mezarı kazmayı deneyeyim mi? Mezarı kazmayı deneyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Ben kürek yapayım ben ne olur olmaz kendime. Şu demirleri pişir. Adam buraya base kurmuş. Harcaması olmaz. Piş. Hadi. Oh. Kürek. Tamam.
What? Sandık kafa. Tamam, iyi oldu. Kendi kimliğimi açışı yapmamak için bunda kafa oldu. Bunlar ne? Uf. Bedrock var. Harita var. Boş harita. Blaze çubuğu, saat. Abi zaman durdurma saati bak. Zaman durdu şu an. Bak başlattım zamanı. Bak durdurdum. Başlattım. Durdurdum. Başlattım. Ben bunu zamanı durdurup başlatabilirim. Bir de burada tamam. Abi bu bizim olduğumuz yerin haritası. Köyün haritası. Bir de şurada kırmızı bir şey var. Ben, ben şuradayım. Evet ben şu an tam kırmızı yerin oradayım. Hatta bak şurada lav var. Burası gözüken yer. Ben şuradayım. Bir dakika. Bana deri lazım. Onu bir yere koyarsam şey. Mezar kazmak için Ha ben videoyu durdurup geliyorum.
Yemek sepetinden efsane lezzetlerde bir ye bir.
Bir dakika. Ee, geldim. Geri. Zaman durdurma saati iyi. Bir de bende end portalı şeyi var. Bedrock var artı. Bir de ben e, az önce eşya çerçevesi deri falan kastım. Bir tane harita koydum. Dört tane harita ortaya çıktı. Hmm. Hı. Hı. Uğraştırmayın abi beni ya. Bir de ben e, Nether'a gideyim. Belki Nether'da bir şey vardır ekstra. Ah çıktı. Oh be, hemen çıkardım. Hadi bir saat uğraşırım.
Çakmak. Hmm. Eksik bir şeyim var mı? Yok. Bir tane makas yap. Kovam. Kovam da yok. Demirim var. Baya. Şu anlık yeter. Hem suyu da aldım. Hem burayı da kestim. İçimde rahatladı. Hmm. Bu zaman durdurma saati önemli. Buraya da çakmak.
Yemek Sepeti'nden efsane lezzetlerde bir ye bir hediye.
Of.
Little Caesar'dan orta boy pizzada bir alana bir hediye. Üstelik
Ah geldi. Şimdi bir tane nether, nether port, netherite portalı. <laughs> Nether portalı için bir dakika, matematik hesaplaması. Ee, üç, altı, üç, altı, dokuz, on iki. iki, üç, dört. Hepsini aldım. Hadi hayırlısı. Anam. Eski sürümde nasıl ateş söndürülüyor? Hadi hepsini alayım. Hmm. Hmm. Şu, ya da portalı direkt şurayı yap. Hayır ya. En azından elimde elmas kazma var. Kıymetini bileyim. Tam portal nereye yapılır biliyor musun? Nereye portal yapayım? Aklımı okudun. Aklımı okudunuz. Ya burada da kan var. Redstone yani. Yanlış yapmıyorum değil mi? Yanlış yapıyorum.
Hı. Şimdi dikkatli olmam gerekiyor. Yoksa uğraşırım bir saat. Ya. Üf. Ha, büyük portal yapmayı sevmiyorum. Ee, bir de ben bunu da kıracağım ya. Buradan düşürsem yani bana da kalbim gider. Bir dakika. Tamam tamam. Tamamdır. Böyle olacak. Ay, yanımda bu arada e, ses geliyor ya, kuşum o, kuşumun sesi. Oldu mu? Sonunda. Oh be. Tamam, en yağmur sensin kanka. Uf.
Yemek sepetinden efsane lezzetlerde bir ye bir hediye.
Gökyüzünde yemek sepeti var. Artık alıştık.
Little Caesar'dan orta boy pizzada bir alana bir hediye. Üstelik sadece
Alıştık artık ya. Hadi. Portalım da hazır artık. Güzel. Bir dakika. Siz de benim gördüğüm... Gördünüz mü? Bu da kim? Beni mi öldüreceksin? What? Please. Don't kill me. Please don't kill me.
If you kill me, this work is finished. Kim beni mi öldürecek? Kimsin? Beni mi öldüreceksin? Zaman durdum. Ben başlatmışım. Durdurdum. Niye çalışmıyor? Hayır, hayır, beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni... Kafamda maske var mı? Var. Var, var. Yemeğim nerede benim? Heh. Lütfen beni öldürme. Bak sen kimsin? Beni mi öldüreceksin? Öldürme. Lütfen. Şunu şuraya koyayım da. Buraya. Beni öldürmesin. Lütfen beni öldürme. Öldürme beni. Abi gördünüz mü? Bir dakika geliyorum. Son bir şey baktım. Gökyüzünden ok yağıyor. Gökyüzünden ok yağıyor. Orada domuz var. Abi bir oldu. Bir o. Öldürdüm. İçinden o zırh çıktı.
Yemek sepetinden efsane lezzetlerde bir ye.
Ya abi bir dakika geliyorum. Abi what? Orada bir şey patladı. Kanlar. T N T'ler var burada. T N T'ler bu arada var. Az önce T N T yoktu burada. Biri burayı T N T koymuş. Alayım bari. Alayım bari. Değil mi?
Abi bir sandalye. Bu ne? Donduran ok. Ben bu oku biliyorum bu arada. Ben bu oku biliyorum. Bu ok. Eğer bu okla birine sıkarsak o, yani o kişi donuyor. Eğer ok, okla birine vurursam o kişi donuyor. Yani o kişi donar. Ve onu öldürebilirim. Sunucuda tek kalan ben olabilirim. Düşünmesi bile güzel. Düşünmesi bile çok güzel biliyor musunuz? Ve şunu şöyle yapayım çok güzel olur. Ya da başka değil. Her şey benim, her şey olabilirim, her şey benim olabilir. dokuz kişi yani. dokuz kişiyi dondurabilirim. dokuz çok iyi bir rakam. Ve artık yeni bir evrene gidebilirim. Açılıyor mu şu an bile? O zaman yeni bir evrene gidebilirim. Haydi bismillah. Aa!